Kolay gelsin.
Sağ ol Emine Hanım, hoş geldiniz. Yine beni çalışmada yakaladınız.
Ben yakalarım.
Evet, evet. Evet, gene işimize dört elle sarıldık. İşte çalışıyoruz. Evimizdeki taş aynanın, büyük taş aynanın tacı yoktu. Daha doğrusu kayıptı. Onu yenisini yaptık, yaptırdık. Şu anda da gomalağını yapıyorum. Allah nasip ederse büyük bir ihtimalle son şeyleri bunlar. Cilası. Yaklaşık 1,5 aydır uğraşıyorum cilasıyla. Ve yarın sonlandıracağım. Allah nasip ederse. Evet, durum bu. İnşallah bu bittikten sonra sağlıkla yerine oturturuz ve başka işlere, başka bir gomalak işlerine devam ederiz. Bu benim bir hobim. Mesleki değil, sadece çok çok hoşuma giden bir uğraş. Dostlarımın ait olan bir antika olan şeyler olduğu zaman onları ben gomalağını yapıyorum. Durum bu. Peki sizin bu konuda herhangi bir söyleyeceğiniz bir şey var mı Emine Hanım?
Ellerine sağlık. Ne diyebilirim ki başka?
Çok çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Sağlıkla kalın.